Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber altına koş Tom'da sandık nasıl açılır, hem de mesela birkaç saat kalmış, birkaç dakika kalmış, hiç beklemeden açacağız arkadaşlar. Nasıl mı yapılır? Hadi geçelim o zaman. İlk olarak Tom'a giriyoruz. Talking Tom Goldren'a. Benim kazandığım iki tane kutu vardı. Kasa pardon. Şimdi diyor ki bize dört dakika elli altı saniye sonra açılacak falan diyor. Bilmem ne işte, anlamıyorum ben bunu. Ama bayağı bir sonra açılacak diyor. Yani dört dakika beklemek istemiyorum ben. Ya da şimdi altmış tane dinamitle açacaksın diyor. Gördüğünüz gibi benim şu anda altmış tane dinamitim yok. Yani tamamen on yedi tane dinamitim var şu anda. O yüzden bunu alacak kadar param yok. Yani dinamitim yok. Tatlı kızı da reklamlı zaten ya da sonra açılacak. Elmas kasası yüz kırk dokuz bilmem ne bilmem ne. Ama bunu şimdi açma şansınız var mı? Tabii ki de var. Her şey mümkündür. İlk olarak arkadaşlar ayarlara giriyoruz. Da ayarlar nerede? Hakikaten ayarlar nerede şu anda? Ee, ayarlar yok. Ayarları bulamadım yalnız ya şu anda. Heh. Ayarlara giriyorsunuz ve ar- arama ayarlarına tarih ve saat yazıyorsunuz. Burada yok mu? Tarih ve saati tıklıyorsunuz. Otomatik olarak ayarları devre dışı bırakıyorsunuz. Tarihe ayarlara tıklıyorsunuz. Ve bunu sekiz Ocak yani yani yarına çeviriyorsunuz. Mesela şu anda ben altı Ekim'deyim. yedi Ekim'e çeviriyorsunuz. sekiz Kasım'ım dokuz Kasım'a çeviriyorsunuz. Yani yarına çeviriyorsunuz. Tamam, geçtik. Sonra tekrar altına koştama giriyoruz. Şöyle bir şekilde arkadaşlarım. Açtık, giriyoruz. Giriyor hala. Gidemiyorum. Çok fazla kaldı. Neyse o zaman ben açılınca açacağım yayını. Açıldı. Uy, bayağı bir sesi var.
Sesini şöyle yapacağım. Hani şu çarpıya basayım. Ha, dört dakika kesinlikle olmadı. iki dakika ya da üç dakika oldu. Bakın şimdi aç diyor. Çünkü göstereyim. Bakın altın da kazandım. Elmas da kazandım. Bunu alamam çünkü bu gerçekten çok güzel. Bir de arkadaşlar yarış hilesini size göstereceğim. Bunun için ilk olarak bir yarışa katılacağız. Yarışa katılacağız. Hepsi birbirinden güzel. He, tamam. Şimdi arkadaşlar yarışa katılıyoruz ve hızlı koşuyu alıyoruz. Şimdi başladığım için bana sıkıştırmamıştı. Sonra da koşuyoruz ve hep yeşillerden alıyoruz arkadaşlar. Ve hiçbir yere çarpmayacağız bu arada. Evet arkadaşlar olduğu gibi. Çarparsak yavaşlıyoruz çünkü. Kırmızıların üzerine atlıyoruz. Kırmızıların üzerine kırmızıların üzerine atlıyoruz. Hayır. Aslında şey çarpacağım. Durun. Tekrar bakayım. Hızlı koşuyu alıyorum. Hızlı koşuyu alıyorum. Kırmızı kazandım. Kırmızı kazandım. Kırmızı kazandım. Tekrar Çekilmiyor. Hadi kesin devam etsin. Devam etsin. Çekil ya, çekil çekil. Nereye kadar kazanabileceğiz ki? Oldu. <laughs> Allah ya. Aa. Aa. Hızlı koşu yazdım. Hızlı koşu. Ama loading diyor. Ananın gözü. Ya! Ne? Ya sinirim bozuluyor ya. Ay. Şöyle. Alıyorsun. Geçmişi. Şöyle geçelim. Ama Yapabilirsem artık. Hadi geç geç geç. Ya ne yapıyorum? Ben ne yapacağım? Hatta size göstereyim arkadaşlar. Şöyle. Ve tamam. Şimdi birinci. Bugünkü hilemiz de böyleydi arkadaşlar. Bugünkü hilelerimiz de böyleydi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ayarlara gidip düşe, düz, düzelteceğim. Ay güncelleme merkezine gidip ayarlara gidip tekrar tarihi düzeltin, yoksa kafanız karışabilir yer yerden. Tarih ve saate tıklıyoruz. Bakın zaten yedi Ocak'a döndü. Bay bay.